Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach'e kaldığımız yerle devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi ben birazcık geliştirdim köyü. Ee, bayağı bir bastım ve oyun yüz elmas hediye verdi cidden. Nasıl verdi bilmiyorum. Şu an bayağı bir elmasım var yani. Yani şu an bugün bayağı bir yükseltme yapıp karargahı basmayı planlıyorum. Ee, laf uzatmadan şimdi bir savaş yaparken bir şeyler oluversin. Bunların yükseltmesi de var. Neyse biz bunu bir basalım odun deposunu. Aa, bak elmaslara bak. Üf. Şimdi biz buraya saldıralım. Ee, Boom Beach videolarının devamı için yirmi like atmayı unutmayın. Ve Boom Beach'i çekmeye devam ederiz. Şimdi aga burada bu tek sıkıntı. Tamam. Böyle direkt yendik. Ortadan gitme gitmek sakat işte. Zaten ortadan gitmek bir şeyliktir neyse. Şimdi onları rahat alırlar. Onları da kırarlar. Ben şunları atacağım. Çünkü bunlar kırılınca karargahın da canı gidiyor yani. Aynı şey. Ee, evet. Şuraya da atalım ve boom. Yendik yani kolay güzel bir şekilde. Bayağı iyi. Şimdi yükseltmelerimizi yapacağız. Hızlı hızlı gelişmek açısından. Yani bakalım onuncu bölüme onuncu bölüme gelirsek bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Yani sizin beğenilerinizle birlikte ve yorumlarınız yorumlarınız sayesinde seriye devam ediyoruz. Yorumlarda çok istediniz ve otuz like oldu, ben de çekeyim dedim. Neden Boom Beach videosu gelmiyor yani? Altın full, burayı aç. Bir tane daha elmas. Mis gibi. Şimdi oralara saldırmadan önce şu altınları da alsak.
Altını biraz harcayalım. Burayı da aç. Burayı da açtık mı üf. Ee, buradan ben odun alacağım tabii ki. Aa şey geldi. Abi altını harcıyorum yine geliyor. Harca. Harca. Tamam şimdi biz şu bir level'lık yere bir saldıralım. Aradan çıksın. Hmm. Şu an kanalda iki serimiz var. Rings ve Boom Beach. Diğerinin adını pek okuyamıyorum ama onu da istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu iki seriden sonra yeni oyunlara da geçeceğim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Korku mu olsun falan onları siz seçersiniz artık. Yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Yani gelişmem için ne yapmam gerek bilmiyorum inanın. Neyse şuna vermeden önce biraz daha ganimet kasalım. Sonra o şeyleri basıp karargahı da basarız. Oo, bunu gördüm mü dayanamam. Dördünü de aldık ve evet sıkıntılı bir yer. Ama bilin bakalım ben ne yapacağım. üç yüz I Q gidiyoruz. Tam üç yüz I Q hareket. Lan tarıyor, kaç kaçın lan. Tamam. Ona gittiler, nice. üç yüz I Q yaptık. Hem de saniyeler içerisinde. Şuraya gidin. Ne olur ne olmaz. Tarıyor abi. Ha. Al hepsini boşalt. Bam. Güzel. üç yüz I Q yaparak altın yine full oldu. Altını yine harcayalım. Ee, başka nerede harcayabiliriz? Aha, gerçek bir oyuncu. Dalalım mı lan acaba? Gözcülük yapalım bir. Gerçek oyuncuları dalmak iyidir be. Ne yap? Abi easy easy peasy, dur bir dakika, altını harcayalım. Boşa gitmesin. Easy peasy abi, easy peasy. Adam oyunu bilmiyor sanırım. Lan oğlum şansımıza tüküreyim. Adam oyuna girdim. Şaka yapıyorsun ya.
Hmm.
Şu ortaya direkt bir atalım abi.
Oradan geldi. Buna üç tane gitti. Tamam, gerisini de hallederiz. Tamam, aynen aynen. Okçu kulesini alırsınız. Keskin nişancı kulesini. Hadi bakalım. Onu da aldık. Aynen. Yendik yendik. Bam. Hepsi şimdi gidecek. Evet, güzel güzel ilerliyoruz da o ada sahibinin oyundan çıkması lazım ya. Cidden ganimeti çok fazla bu köylere göre. Baksana abi, bu vermiyor. Ona da almam lazım kardeşim. Oyundan çıktın mı? Çıktın, aferin sana. Şimdi sana şöyle yapıyoruz. Sen biraz şuraya gitsinler. Tamam abi, rahat win aldık. Şimdi şunları da şurada harcayalım. Aynen. Yani abi savunmaları buraya kurmanın amacı ne?
Tamam.
Bak abi, mis gibi para. Ganimet yine fullendi. O kadar harcadım bir de. Oo. Güzel. Karargahımı bassam acaba diye düşünüyorum. Yani gerek yok gibi ya. Bunu basalım. yirmi elmas diyor. Hmm. Tamam, on elması buradan aldık. Veririz ya. Şimdi biraz karargahı basmak için ganimet toplayalım. Diyeceğim, altını da harcayamıyoruz ama şu an. Sıkıntı yok. Tamam. Sizi şuradan bırakayım. Yine üç yüz I Q hareketle ilerliyoruz. Şu ikisini aldığımı zaten iş biter. Ama ikisine değdiremeyen ben. Şimdi git. Onları da alın, sonra direkt şeye gidin. Ben ne olur olmaz şunu kullanayım da.
Tamam. Aldık. Şimdi belediyeyi basmak için karargahı beş bin dokuz yüz. Bize iki bin tane daha lazım. Ee, seviyesi fazla olan gerçek bir oyuncu bakalım. Yok ya, değmez. Ganimeti çok kötü. Hem de riske atmaya da gerek. Yağmurlu bir gün. Odunu fazla, ben buna dalar mıyım? Dalarım. Hem de şöyle dalarım. Şimdi onlar oraya gitsin be. Şimdi yine üç yüz I Q yapacağız. Bam. Havan görmedi. Güzel. Tamam, zaten onu aldık. Mermi şoku. Bence pek şok gibi olmadı ama sen bilirsin. Al. Bize beş bin beş yüz lazımdı sanırım. Yani bin lira daha lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı hızlı ilerliyoruz. Yani elmas vereceğim ya, elmas vereceğim. Beklerdim ama videoyu bir daha kesip falan uğraşmak istemiyorum o kadar. Yetiyor mu? Odunumuza yetiyor, güzel. Elması ver. Ve karargahı basmak için beş bin dokuz yüz diyor. Bir elmas ver. Evet, gördüğünüz gibi karargahımızı da beş dörde yolladık. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.